Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte carx Street'te yine olduğu gibi araba maxlama videosu çekeceğim. Drift videosu falan da gelecek. Şimdilik gelmiyor çünkü ayar videosu falan çekeceğim. Ondan sonra gelecek ayar videosunu çektiğim zaman. Şimdilik ayar videosu çekemiyorum. Niye çekemiyorum? Çünkü abi ayar yapamıyorum. M46'nı istemiş bir arkadaşımız. Şunu maxlayacağız. Bu araba çok beğeniyorum ben görünüş olarak. Surat olarak o kadar da iyi değildir bence. Tam olarak bilmiyorum ama bu arabanın ben görünüşünü falan seviyorum. Yine de satın almak isterseniz yine dediğim gibi Azeri ve Türk arkadaşlarımız sadece gelecek. Buradan bana yazacak. Azeri arkadaşlarımız bana yazacak. Ben Azerbaycanlıyım şimdiden diyorum videoda. Sonra da Batuhan'a yazacak. Batuhan da hile satıyor. Türk arkadaşlarımız ise Batuhan'a yazacak hile satın almak isterse. Yine söylüyorum. Azerbaycanlı arkadaşlarımız Reckless olarak benim Instagram'ımı, Türk arkadaşlar ise Batuhan'a yazacak. Her şey ne kadar bilgilendirme falan isterseniz videoda söylemiyorum. Instagram'dan yazın. Ben bilgilendireceğim sizi. Eğer Batuhan'a iletişemezseniz, yani yetişemezseniz bana yazın. Ben size yani şey yaparım işte, bir şey yaparım. Bilgilendiririm. Yani bilgilendirmek isterseniz bana yazın. Eğer istemiyorsanız işte ne yapalım, videomuzu izleyin. Like atıp abone olmayı da unutmayın. İnşallah beğenirsiniz videomu. Şimdi maxlıyoruz arkadaşlar. Şu arabayı görünüş olarak çok ama çok beğeniyorum. Beğenenler var mı bilmiyorum. Eğer beğeniyorsanız da siz de yoruma yazabilirsiniz. Ben öyle böyle beğenmiyorum yani. Yani çok beğeniyorum şu arabanın görünüşünü. Şunun X5'i de var. Bunun buna benzer. İnşallah o da gelir oyuna. Bak 4 gidiyor abi ya. Şimdi ona ayar vereceğim. 4 gitmesin ya ondan. Hızı düşüyor. Ayar verelim böyle öylesine vereceğim. Bak. Nasıl boktan. Oha 44 gidiyor. 2 buradan verdi. Hiçbir şey yaramıyor. Yine hiçbir şey yaramadı. Yaradı. Yok lan bu ayar dursun. Lan nasıl 3? Abi dolandırıldım. Hani 3 lan tamam. Hani ben senin gülündüm. İşte 5 olsun, düşmesin. Sonra buraya girelim. Uğraştık baya. Burada da düşüyor mu? Aynen düşüyor. Burada da ayar vereceğiz. Aminim ya. Sadece şeyde. Şu an iyi gidiyor. Böyle yapalım. Sadece 1 mi? Onun o. Abi bu eksi 1. Öylesine bir böyle yapalım işte. Bunun ayarını yapmayacağız. Zaten bunda sürat falan hiçbir değişiklik olmayacak.
Yapalım ya. Azmaz bir ayar yaptık. Sadece yapamıyorum abi. Ayar yapamıyorum ben. Baya kötü gidiyor araba, biliyor musunuz? Yani söyledim diğer videoda, bir daha söyleyeyim. Bak normalde mesela araba yolda gidiyor ya. Mesela ben 50 ile gidiyorum. 3'ün 50 ile değil lan. 100 kaçla gidiyorum. Vites atacağım. Atıyorum vitesi, tamam mı? 3'e attım mesela. 4'e atıyor, tamam mı? Araba duruyor. Sonra da 6'ya gidiyor mesela diyorum ha. Onun mesela 2'de falan da oluyor. Ya çok boktan bir şey ya. O yüzden ayar yapmıyorum. Bir yerden ayar videosu falan arıyorum. Yani -5 mi? Bunu o zaman ayar verebiliyor muyuz? Ayar verdiğimizde bir şey değişmiyor mu? Mesela öylesine bir değiş. Değişmiyorsa abicim niye yapayım ki? Enayi miyim ben? 5 düştü mesela şimdi. Ben buna bir ayar vereceğiz. Ayar vereceğiz. Oo, oo, oo. Şöyle yapınca 16 geliyor. Oo. 1 artı. Araba. Nasıl lan? Şu lastikle daha iyi mi? Ya tamam, bana ne değişiklik olur ki? Şimdi çıkalım gidelim bir şey yapalım. İsmini söyleyeyim. Modifiye falan edelim. Görünüş olarak değişelim mi? Şu arabanın görünüşüne değişecek bir şey yapayım mı yapmayayım mı? Kararsız kaldım. Bir bakalım ne olacak. Ona göre bir şey yapalım. Arkadaşlar like atın yav. Bakalım böyle. Oo. Oo. Araba ateş ediyor şu an. Şöyle ne boktan oldu oğlum bu. Oo. Lan oğlum düşükler bak, bu daha güzel. Benim göz hitabım. Neyse en yükseğini yapalım. Böyle sade olsun. Hem de tekerlekliler falan da değişti sanki bunda. Aynen. Yoksa bana mı öyle geldi? Bana John Wick diyorsunuz ama ben John Wick değilim. Şunu siyah yapalım. Şu arabanın şu içini de siyah yapalım. İçi nerede? İçini de siyah yapalım. Boz böyle yapınca ne oluyor? Böyle siyah yap. Böyle yapalım mı? Beyaz yapınca daha güzel gibi. <laughs> Sarı yapalım. Yok. Bunu yapalım ya. Sadece boz olsun. İçerisi böyle görünsün. LED'lere falan denemeyeceğiz abi. Yani boşuna LED yapıyoruz. Hiçbir şey oğlum bak. Olur mu? Böyle yapalım. Bir azmaz bulanık gibi. Bunu da öyle yapalım. Full siyah yapınca olmaz. Böyle yapalım.
Şimdi döndürelim. Roll off. Of. Rahatlıyorum şu an. Agalar hile satın alın abi ya. Boşuna oyun oynamayın. Şimdi hile satın alın. Öylesine oynayın zaten. İleride hile kapanacağını size söyleyeyim. İlla bir gün kapanacak hile. Böyle gitmez oyun. Şimdiden siz hile satın alın ki ileride mesela şu arabayı denedim, bu arabayı denedim diyebilirsiniz. Hile, yani hile çok kolay bir şey yani. Kolay bir şekilde alıyorsunuz ve oynuyorsunuz. Bunu mesela bunu yaptım veyahut da bunu yaptım. Mesela bunu yaptım, ne değişiyor? Böyle yapalım. Boş ver bunları, geri yapalım. Geri yapalım. Şimdi arabayı deneyelim. Her şeyi yaptık. Öyle biliyorum ben. İnşallah her şeyi yapmışızdır. Araba kaç? O bak ya, bak bak bak. Bunu söylüyorum, bak bak bak. Ayarı verdim ya. O yüzden oldu bu. Neyse bir yavaşlayalım. Bir arabanın sesini falan da dinleyelim. Arabayı bok ettim zaten ayar vererek. O yüzden ayar vermiyordum kaç videodur. Siz de bunu öğrenmiş olursunuz. Bak bak bak, arabanın gitmesine bak. Görüyor musunuz? Ayarı yanlış verince böyle oluyor. Şimdi öylesine bir duralım. Bir araba ses. İnşallah ses geliyordur. İyidir. Basalım şimdi. Bak arabanın bokluğuna bak ya. Gidelim basalım, full basalım, gidelim kaçta gidiyor. İkinci vitesteyiz ve 260 ile gidiyoruz ve bok gibi. Hala da aynı üçüncü vitese attık. Şu an hala da gideceğiz ya baya. Şu an max sürati bu mu? Anız. Tamam, sıkıntı yok. Zaten ileride dönecektik. Oğlum ne kadar boktan gidiyor baksanıza ya. Ne kadar siz olun. Bilmediğiniz ayarı yapmayın yani benim gibi sürat için. Ama drift'i iyi yap. Bak. Geçen videoda da böyle olmuştu biliyor musunuz? <laughs> Aynı yerde bir daha yaptık kazayı. Enes Batur gerçek kaza mı lan bu ne? Bak bak arabanın gitmesine bak aminim ya.
Bak ikinci vitese kadar iyi. 2'den sonra aha bak gitti, bak gitti. Manzaraya bak amirim ya. Oyun bayağı güzel ya. Gittikçe güzelleşiyor. İnşallah böyle devam eder. Hile de gitmez. Benim de içerikler falan çıkar. Mükemmel olur. İleride şimdi bakalım ne yapacağız. Basalım aga. Kaç şey gidiyor lan bu? 317 ile gidiyor maksimum ben bildiğim. Şu an bak basacağız. Aynen öyle 317 falan fistan gidiyor. Araba geri geri kaç gidiyor lan? Geri yap lan, geri geri. O 120 ile gidiyor. Onu. Şimdi mesela böyle yaparsam ne olur? Bir dakika. Her zaman dönüyorum bunu. Zigzag yapıyoruz bak. Drift yaparak. Bir dakika, seviyorum bunu yapmayı. Lan oğlum olmadı. Neyse arkadaşlar işte maxladım. Araba böyle oldu. İnşallah ileride de ayar videosunu yapacağım. Drift yapacağız. İnşallah ban yemezsem. Halalık bir haftadır falan oynuyorum. Ban yemedim. İkinci haftasına geçeceğiz. Bakalım inşallah bir şey olmaz. Bir arabanın görünüşüne son bakalım. Bu arabanın görünüşünü bayağı seviyorum abi ya. Baksana. Gözleri ateş ediyor. Tam böyle de fotoğrafını alsam mı lan? Alalım, mükemmel. Aldık böyle de. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi de hileye de gidip Instagram'dan Azeri ve Türkler bana veyahut da Batuhan'a yazarak yani Azeriler sadece bana yazsın, Türkler ona yazsın. Hileye satın alabilirsiniz kolay bir şekilde. Güvenilir bu arada. Güvenilir.